22 Mayıs 2024 cevizlerimize iç kurdu, antraknoz ve iz elementli gübreyle beraber Lifos marka humik asit veriyoruz arkadaşlar. Sizlere sonucunu paylaşacağım inşallah. Cevizlerimize iç kurdu, antraknoz, iz elementli gübre ve Lifos humik asit karışımını birlikte uyguluyoruz arkadaşlar. Yaprakları yıkarcasına böyle püskürtme yoluyla ağacımızın her tarafına dönerek ilaçlıyoruz. İlaçları karıştırırken karışabilir özellikle olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Eğer birbiriyle karışmazsa kesinlikle uygulama yapmayın. İç kurdu, antraknoz ve iz elementli gübre artı Lifos marka humik asit karıştırıp arkadaşlar cevizlerimize yapraktan uyguluyoruz. Şöyle meyveleri de yakından gösterelim. Hıdrellez soğukları kurtaranlar güzel meyve var arkadaşlar. Hıdrellez'i kurtaramayanlar yandı. Şöyle güzel meyvelerimiz var. Maşallah. Rabbim hayırlı hasatlar nasip etsin. Ceviz bahçeniz nerede? MS Tarım orada.